Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamuru asla yırtılmayan tam ölçülü harika bir su böreği tarifim var. Öncelikle beş tane yumurta kullanıyorum. Eğer yumurtalarınız küçükse altı tane kullanmanızı tavsiye ederim. iki tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve çeyrek su bardağı su ekliyorum. Normal su. Ve iyice çırpıyorum. Aslında su böreği yapımı gerçekten çok pratiktir. Ee, kesinlikle e, çok fazla gözünüzde büyütmeyin. İnanılmaz pratik ve inanılmaz lezzetli bir su böreği tarifi vereceğim bugün sizlere. Üzerine unu ilave ediyorum. Malzeme listemiz bu kadar. Un, tuz, su ve yumurta. Gerçekten hem ekonomik bir tarif hem de çok lezzetli bir tarif. Ramazan'da da en çok tercih edilen börek çeşitlerinden bir tanesidir su böreği. İnanılmaz lezzetli, kat kat ağızda eriyen, yumuşacık harika bir börek çeşididir. Toplamda dört su bardağı un ekledim arkadaşlar. Bardak ölçüm herkesin evinde bulunan klasik iki yüz milimlik bardaklardan. Lütfen siz bir anda dört su bardağın hepsini kullanmayın. Hafif ele yapışan böyle macun kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Kesinlikle sert bir hamur elde ederseniz açmada çok zorluk çekersiniz. Tezgaha alarak da iyice yoğuruyorum gördüğünüz gibi. Mutlaka iyice yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamur iyice özleşmesi gerekiyor. Açarken daha rahat açabilmeniz için şöyle kıvamını aldı gördüğünüz gibi. Mutlaka bir tezgah üzerinde yoğurmanızı tavsiye ederim. Kabın içerisinde yeterince yoğrulmayacaktır. Hamuru toparladım. Bakın ele kesinlikle yapışmıyor. Çok güzel yoğurduğumuz için. Üzerine kapatıyorum ve on dakika kadar dinlendiriyorum. Daha sonra biraz un serperek hamuru bezelere böleceğim. Gördüğünüz gibi hafif yapışıyor. Hiç problem değil arkadaşlar. Biraz yumuşak olması gerçekten bizim işimize gelecek. Ben bir tepsilik e, su böreği ayarladım. Tabii ki eğer daha çok kalın istiyorsanız bu miktarları yumurta ve un miktarını arttırarak, e, beze sayısını arttırarak kalın e, su böreği de yapabilirsiniz. Ben toplamda on tane beze ayarladım. Bu şekilde yumak yaptım. Un serptiğim tepsiye alıyorum. Evet, bütün bezelerimi bu şekilde ayarladım ve üzerini kapatarak bir on dakikada o şekilde dinlendirdim. Mutlaka hafif de olsun dinlendirmenizi tavsiye ederim. Hamur dinlendikçe daha güzel elastik bir yapıya sahip oluyor ve açmakta hiçbir şekilde zorluk çekmiyorsunuz. Hatta bu hamuru açarken illaki oklava kullanmak gerekmiyor arkadaşlar. Merdane ile de aynı büyüklükte açabilirsiniz. Yani herkesin kolaylıkla açarak yapabileceği harika bir hamur.
Çok incecik zar gibi olmayacak. Çok da kesinlikle kalın olsun istemiyorum arkadaşlar. Çok kalın olduğunda hiç güzel olmayacaktır. Su böreğiniz kalın olacaktır. Bunu da lütfen unutmayın. Bu şekilde ayarladım gördüğünüz gibi. Masanın diğer tarafını aldım. Kesinlikle üst üste koymuyoruz ve bekletirken de üzerini mutlaka ve mutlaka kapatıyoruz arkadaşlar. Önce ben bir beş tanesini açacağım. Suda haşlayıp tepsiye dizdikten sonra diğer beşini de tekrar açacağım. O şekilde devam edeceğim. on tane yufkayı açıncaya kadar hem yufkalarımız kurumamış olacak hem yerden de tasarruf etmiş olacağız. E, bu yöntemi de deneyebilirsiniz. Ama illaki şunu da söylemek istiyorum. Lütfen bu işlemleri yaparken çok hızlı olmanız gerekiyor. Ee, eğer ki evde bir kişi daha olursa gerçekten sizin için çok iyi olacaktır. Ben tek başıma yapıyorum. Tek başıma yaptığım için de, e, biraz hızlı tuttum elimi. Lütfen, e, bu aşamalara dikkat edelim. Son yufkayı da açtım. Şöyle beşinci yufkamı da açtım ve artık kaynatma işlemine geçiyorum. Bu işlem de çok önemli. Suyunuz mutlaka fokur fokur kaynaması gerekiyor. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve kaynayan suyun içerisine hamuru alıyorum. Eğer çok incecik zar gibi olsaydı hamurumuzu kaynar suyu atar atmaz parçalanıp eriyecekti. Ee, bu önemli püf noktalarını lütfen kaçırmayalım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Toplamda otuz beş kırk saniye kadar bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen bu işlemi dikkat edelim. Ee, süre çok önemli. Kesinlikle bir dakikayı geçmemesi gerekiyor. Aksi halde hamurlaşma olur, erimeler meydana gelebilir. Hemen soğuk suyu alıyorum. Mutlaka soğuk olması gerekiyor suyunuz. Çeşme suyunu mutlaka bir, e, öncesinde açın, akıtın. İlla ki soğuk suyla şoklattırmak gerekiyor. Hazırladığım hamuru, şoklattığım hamuru bir süzgece alıyorum. Orada biriktiriyorum. beş tane olduğu için fark etmez ama, e, bütün hamurları süzgeçte bekletmeyin. Aksi halde yapışacaktır ve kuruyacaktır. Şöyle kabardı gördüğünüz şekilde, bu şekilde kabardı. Hemen alıyoruz artık.
Her iki tane yufkayı e, şoklattığımız suyu mutlaka değiştirelim. Kaynattığımız suda eğer rengi değişiyorsa üç dört yufkadan sonra mutlaka e, yeni bir su kaynatmanızı tavsiye ederim. Tepsiye yağlı kağıt koydum ve üzerine çok az yağlıyorum. Ve yufkalarımı bu şekilde diziyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, bu şekilde büzerek yerleştiriyorum. Su böreğin özelliği budur arkadaşlar. Kat kat büzgülü olmasıdır. Her bir katına tereyağı ekliyorum. Mutlaka ve mutlaka her katını tereyağlayalım. Fırça ile de yağın her yerine gelmesini sağlayalım. Beşinci yufkayı da bu şekilde serdikten sonra iç harcını yerleştireceğim. Dilerseniz kıymalı, dilerseniz farklı iç harçlarıyla da yapabilirsiniz. Ben peynir ve maydanoz kullanacağım. Gördüğünüz şekilde ikişer yemek kaşığı olacak şekilde tereyağı ile yağladım ve beyaz peynir ilave ediyorum. Dilerseniz kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz eğer ki hemen tüketecekseniz. Ve birkaç tutam da maydanoz serpiştiriyorum. Ve diğer hazırlamış olduğum yufkalarımı da aynı işlemi yaparak beş tane alt tabanına beş tane de üst olacak şekilde toplamda on tane yufkayla su böreğimizi hazırladık. En üstüne de bolca tereyağı ilave ediyorum ve yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum. Üst tarafı pişti ve ters çevirerek alt tarafını da bu şekilde üstte pişireceğim. Nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi su böreği enfes oldu. Bir de sizleri şöyle kesme tahtasını alarak da bir de keserek göstermek istiyorum. Gerçekten bayılacağınız bir tarif. İnanılmaz lezzetli, içi yumuşacık, kat kat harika bir su böreği tarifi verdim bugün sizlere. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şöyle ortasını da göstermek istiyorum. Kesinlikle hamurlaşma, yapışma yok. Katları adeta sayılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun diyorum. Şöyle servis alarak da göstermek istiyorum. Ve artık videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum.
Eğer ki bu şekilde güzel bir su böreği yemek istiyorsanız tarifimi deneyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.